Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altın alı satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2059 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2059 TL'den satışa sonlu görüyor. Çeyrek altın 3458 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3528 TL'den satışa sonlu görüyor. Yarım altın 6938 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7099 TL'den satışa sonlu görüyor. Tam altın 13.834 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 14.155 TL'den satışa sunuldu görüyor. Cumhuriyet altını 13.980 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 14.294 TL'den satışa sunuldu görüyor. Ata altın 14.150 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 14.476 TL'den satışa sunuldu görüyor. 14 ayar bilezik 1522 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1551 TL'den 22 ayar bilezik ise 2049 TL'den satışa sunuluyor. görüyor. Ons ise 2045 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.